Santiago, Havana civarlarında Gulf Stream'de tek başına avlanan bir balıkçıydı. Küçük bir teknesi vardı. Artık yaşlanmıştı. Bu yaşlılık yüzünün her çehresinde kendisini gösteriyordu. Zayıf bedeni, kırışıklıklarla dolu bir yüzü ve ensesi vardı. Her gün güneşte kalmanın verdiği esmerlik yüzüne yansımıştı. Yanakları güneş lekeleriyle doluydu. Bu lekeleri çenesine kadar görmek mümkündü. Oltaların izleri ellerine yansımıştı. Oltasıyla balıkları çeken elleri yarık ve çizgilerle doluydu. Yaşlılığın da verdiği yorgunluk tüm bedeninden okunuyordu. Balık tutma yönünden de çok şanslı sayılmazdı.